Namazın dışındaki farzlar. Hadesten taharet. Hadesten taharet, namazın dışındaki farzların birincisi, 33 farzın 12.sidir. Hadesten taharet ikidir. 1. Abdestsiz olanın abdest alması. 2. Cünüp olanın gusletmesidir. Kur'an-ı Kerim'i tutmak, Kâbe'yi tavaf etmek, tilavet secdesi yapmak, cenaze namazı kılmak için de abdest almak lazımdır. Her zaman abdestli bulunmak, yatağa abdestli girmek çok sevaptır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, abdestli olarak ölen ölüm acısı çekmez. Çünkü abdest imanlı olmanın alametidir. Namazın anahtarı bedenin günahlardan temizleyicisidir. Müslüman abdest alınca günahları kulağından, gözünden, elinden ve ayağından çıkar. Oturunca mağfiret olunmuş olarak oturur. Amellerin en hayırlısı namazdır. Abdeste devam edenler ancak müminlerdir. Mümin gündüz abdestli olmalı, gece de abdestli yatmalıdır. Böyle yapınca Allahü Teala'nın korumasında olur. Abdestliyken yiyip içenin karnındaki yemek ve su zikreder. Karnında kaldıkları müddetçe onun için istiğfar ederler buyurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şeriflerinde gusül abdesti almaya kalkan bir kimseye üzerindeki kıl adedince sevap verilir. O kadar günahı affolur. Cennetteki derecesi yükselir. Guslü için ona verilecek sevap dünyada bulunan her şeyden daha hayırlı olur. Allahü Teala meleklere bu kuluma bakınız. Gece üşenmeden kalkıp benim emrimi düşünerek cünüplükten guslediyor. Şahit olunuz ki bu kulumun günahlarını af ve mağfiret eyledim buyurur buyurdu. Diğer bir hadisi şerifte kirlenince çabuk gusül abdesti alın. Çünkü kiramen katibin melekleri cünüp gezen kimseden incinir. İmamı Gazali rahmetullahi aleyh anlatıyor. Bir kimse rüyada bana dedi ki, bir miktar zaman cünüp kaldım. Şimdi üzerime ateşten gömlek giydirdiler. Hala ateş içindeyim.
Necasetten taharet. Bu namazın dışındaki farzların ikincisi, 33 farzın ise 13.südür. Bedende, elbisede ve namaz kılınacak yerde necaset, pislik bulunmamaktır. Başörtüsü, başlık, sarık, mest ve nalin elbiseden sayılır. Boyuna sarılı atkının sarkan kısmı namaz kılanla birlikte hareket ettiği için elbise sayılır ve burası temiz olmazsa namaz kabul olmaz. Setr-i avret. Setr-i avret namazın dışındaki farzların üçüncüsü, 33 farzın ise 14.südür. Bir kimsenin açması, başkasına göstermesi ve başkasının bakması haram olan yerlerine avret mahalli denir. Erkeklerin avret mahalli göbekten diz altına kadardır. Kadınların avuç içlerinden ve yüzlerinden başka her yerleri dört mezhepte de avrettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Yabancı kadına şehvetle bakan bir kimsenin gözleri ateşle doldurulup cehenneme sokulacaktır. Yabancı kadınla toka edenin kolları ensesinden bağlanıp cehenneme atılacaktır. Yabancı kadınla lüzumsuz yere şehvetle konuşanlar her kelimesi için 1000 sene cehennemde kalacaktır. Diğer bir hadisi şerifte ise komşu kadına ve arkadaşlarının kadınlarına şehvetle bakmak, yabancı kadınlara bakmaktan 10 kat daha günahtır. Evli kadınlara bakmak, kızlara bakmaktan 1000 kat daha çok günahtır. Zina günahları da böyledir buyuruldu. Başka bir hadisi şerifte avret yerlerini açan ve başkasının avret mahallerine bakana Allahü Teala lanet eylesin buyuruldu. İstikbali kıble. İstikbali kıble namazın dışındaki farzların beşincisi, 33 farzın 15.sidir. Namazı Kâbe'ye karşı kılmaktır. Mekke-i Mükerreme şehrinde bulunan Kâbe binasının istikametine kıble denir. Kıble önce Kudüs idi. Hicretten 17 ay sonra Şaban ayının ortasında salı günü Kâbe'ye dönülmesi emrolundu. Kıble Kâbe'nin binası değil, arsasıdır. Yani yerden arşa kadar o boşluk kıbledir. Bunun için deniz ve kuyu diplerinde, yüksek dağlarda ve uçaklarda bu cihete doğru namaz kılınır. Namaz vakitleri.
Namaz vakitleri, namazın dışındaki farzların beşincisi, 33 farzın ise 16.'sıdır. Sabah namazı vakti, fecrin doğmasından, yani doğuda beyazlık başlamasından itibaren güneş doğuncaya kadardır. Öğle namazı vakti, gölgeler kısalıp uzamaya başladığı zamandan itibaren başlar. İmam-ı Ebu Yusuf ile İmam-ı Muhammed'e göre gölge bir misli olunca sona erer. Fakat İmam-ı Azam'a göre gölge iki misli olana kadar devam eder. İkindi vakti öğle vakti bitince başlar. Güneş kayboluncaya kadar devam eder. Akşam vakti güneş kaybolduktan sonra başlayıp şafak kararıncaya kadar, yani kırmızılık kayboluncaya kadar devam eder. Yatsı vakti akşam namazı vaktinin çıkmasından itibaren fecrin ağarmasına kadar devam eder. İmam-ı Azam'a göre yatsının vakti gökteki beyazlık kaybolunca başlar. Namazları vakitlerinden önce ve sonra kılmak haramdır. Niyet. Niyet, namazın dışındaki farzların altıncısı, 33 farzın ise 17.sidir. İftitah tekbiri söylenirken niyet edilir. Namaza niyet etmek demek, ismini, vaktini, kıbleyi, imama uymayı kalbinden geçirmek demektir. Tahrime tekbiri. Tahrime tekbiri, namazın dışındaki farzların yedincisi, 33 farzın 18.sidir. Namaza dururken Allahü ekber demektir ki farzdır. Bazı alimler tahrime tekbirini namazın içinden saymışlardır.